Eğer kuşunuz bir anda sizden uzaklaştıysa bunu yeniden düzeltmek için size üç farklı öneriyle geldim. Bunlardan birincisi, kafesin mesafesini doğru ayarlayın. Kuşunuzla göz hizasında olacak şekilde kafesinizi konumlandırın. Çünkü eğer ki kuşlar sizden daha yukarıda ya da daha aşağıda olurlarsa bu onlarda bazı güven problemleri oluşturur. İkinci önerim ise sevdiği yiyeceklerle meşgul etmeniz gerekiyor. Özellikle burada bir ipucu vermek istiyorum. Çok inatçı kuşlarda kuş uyuduktan sonra kafesinden yemliğini alıp sabahın ilk ışığında uyandığında, yani en aç olduğu dönemde ona yemliğinden ya da elinizden yem vererek aranızdaki güven duygusunu pekiştirebilirsiniz. Diğer önerim ise eğitimin yeri. Kafes içerisinde yapılan eğitim kuşları sizden yabancılaştırır. Doğru eğitim kafesin dışında yapılmalıdır. Kafesin dışına takacağınız bir eğitim tüneği yardımıyla kuşlarınıza istediğiniz eğitimi güvenle verebilirsiniz.